Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Varsak Perşembe Pazarı'na ziyarete geldik. Hayvan pazarı. Gördüğünüz gibi bayram arası biraz sakin. Şöyle, şöyle tatlı bir kuzucuğumuz var. Bu yüzden kıştık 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 kıştık. Şöyle tavşanlarımız, şöyle güzel tavşanlarımız var. Şöyle ispençlerimiz var. Bu hafta biraz sakin. Bayram sonu hani iyi bir canlanma bekliyoruz. Bütün arkadaşlar, meslektaşlarımız burada. Şöyle lightlarımız var. Light dramalar. Şöyle bir padişahımız burada. Olacak. Oğlum, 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 gel, gel, gel. Gel buraya gel. Kendim de light grup olarak kendim de lightlarım var ve ben lightları başka beslemiyorum. Ama bütün hayvanlar yani bizim için candır. Onlara değerinden fazla kıymet vermek gerekiyor.
Bu, bu diğerinden daha
Şöyle cüce, cücelerimiz, koşinlerimiz var. Anlayacağız, bu hafta bizim için de böyle geçti. Nasip olursa haftaya daha iyi, iyi satışlarımız olacak. Daha iyi bir canlı olmasını bekliyoruz. İnşallah güzel bir pazarımız olur haftaya. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.